Uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere çok beğendiğim birkaç tane arabayı incelemek istiyorum. Birbirine benzeyen <laughs> modelleri elimden geldiğince seçmeye çalıştım. Bazı araçlarda far detayları yok. Bazı araçlarda var. Bazıları şekil olarak gerçekten çok güzel. Sizleri sıkmadan hemen videoya geçelim. İlk aracımıza hızlı bir şekilde başlayalım. Burada gerçekten çok güzel detaylar olan bir aracımız mevcut. Tekerlekleri iki ayrı renkten oluşuyor ve desenleri gerçekten muazzam. Ama far detaylarını yapmamışlar. Yapsalardı daha güzel olabilirdi. Öndeki o beyaz eklemi hareket edebiliyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bence araca uyumlu olduğunu düşünüyorum ve ben çok yakıştırdım. Aracın rengi ve desenlerinden dolayı gerçekten çok uyumlu. Şöyle genel olarak sizlere göstermek istiyorum. Yani camlarındaki o ufak çizikler mesela üretim hatası olduğu için birazcık üzücü. Yani Hot Wheels'ın genel bir sıkıntısı. Yani camlarında birazcık sıkıntı var. Hiç kullanmasanız da o çizikler maalesef var. Şöyle birazcık daha hani detaylarını göstermek istiyorum ve aracı diğer taraftan da incelemek istiyorum. Yandan görünüşü bu şekilde. Tekerlekler araca göre uyum sağlamış. Farklı renkler olsaydı bana göre hani yine güzel olabilirdi ama bu da güzel bence. Şimdi bir de aracın arka kısmını size göstereyim. Arka kısmı da far detayları yapılmamış. Hani yapılsaydı bana göre daha güzel olurdu ve araca daha güzel olabilirdi. Şunun altından bir de marka modeline bakalım. Custom Mustang aracımız. Bence bu araç güzel alınabilecek araçlardan bir tanesi. Bunu bir köşeye koyuyorum ve sıradaki araca geçmek istiyorum. Bu aracımızı ben çok seviyorum. Ama ön kısımlardaki far detayları olsaymış bence güzel olabilirdi. Lotus Sport modelimiz. Şimdi mesela bu araçtaki tek sıkıntı mesela far detayları. Adamlar yeşil ve beyazın uyumunu yakalamışlar. Hani desen olarak, detay olarak falan bence başarılı buluyorum. Ama en büyük eksiklik zaten bu araçlarda far detayları. Bazı araçlarda yapıyor Hot Wheels, bazılarında yapmıyor. Yani buna bir şey diyemeyeceğim. Camlarını kapatmışlar. Böyle sağdan soldan kapatılmış. Yandan baktığımız zaman içini göremiyoruz. Böyle dikkatli bakmadığımız sürece. Tekerlekleri birazcık basit kalmış diye düşünüyorum. Sözüm meclisten dışarı tabii ki. Yani genel manada araç güzel. Hani ufak tefek eksikler olsa da yani alınabilecek araçlardan bir tanesi. Bunların farklı renkleri de var. Farklı varyasyonları da var. İstediğiniz rengi, beğendiğiniz rengi alabilirsiniz. Üstten görünüş de bu şekilde. Yani oradaki tane çıkıntı yapılmış. Yani hissiyatı falan çok güzel. Arkadaki far detaylarını ben çok beğendim. Hot Wheels'in logosunu da oraya görebiliyorsunuz. Plakada Lotus yazılmış. Hız kesmeden hemen bir sonraki modelimize geçelim.
Bir sonraki aracımız da bence tekerlek, renk uyumu vesaire bence çok başarılı. Alınabilecek araçlardan bir tanesi. Bunun yeşil rengi de denk gelmişti ama ben kırmızıyı daha çok sevdiğim için bunu aldım. Ön kısımları çok fazla belli olmuyor ama çok yakışıklı olduğunu düşünüyorum. Alev desenlerini mutlaka koymuşlar. Siyah ve kırmızı ağırlıkta, diğer renklere büyük oranda hani yer verilmemiş. Tekerlekleri bence çok güzel. Yani araca yakıştığını düşünüyorum. Yandan görünüşü bu şekilde. Yanlarda da alev desenlerini oraya koymuşlar. Bence araç muhteşem. Yani alabileceğiniz araçlardan bir tanesi. Severek aldım ve umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Arkada küçük bir Hot Wheels logosu var. Ama arkada mesela çok fazla böyle detaylara yer verilmemiş. Hani biraz daha özen gösterseler olabilecekmiş. Üst kısımda iki tane siyah çizgimiz mevcut. Aracımız genel olarak bu şekildeydi. Ve bir sonraki araca hız kesmeden gelin geçelim. Bu aracımızı Hot Wheels koleksiyonuna ilk başladığım ikinci günde almışım. İkili setlerden çıkıyordu. Yani bence aracın hani far detaylarını bırak, farları bile yapmaya tenezzül etmemişler. Yani araç gerçekten çok basit duruyor. Ön tarafta küçük bir logosu var. Hissiyatını ben gerçekten beğenmedim. Araç içini göremiyoruz. Yandan görünüşü bu şekilde. Yani çok fazla detaylar yok. Hani adamlar yapmaya üşenmiş aracı. Yani beğenmedim. İlk zamanlar gaza gelip almıştım. Arkadan görünümü bu şekilde. Arka kısımda ön kısmına benziyor. Hani hiçbir şey yok. Hani yapsalardı güzel olurdu. Bunu ben bayağı uygun fiyatlara almıştım. Aston Martin Vulcan modeli. Yani almamak ya da almak sizin elinizde. Hemen bir sonraki araca geçelim. Zaten ayrıntıya çok fazla yer vermek istemiyorum. Bu aracın detaylarını ben çok beğeniyorum. Hani gerçekten adamlar yapmışlar. Ön kısımda küçük bir logomuz var. Çok fazla görünmese de. 3-4 tane renk ağırlıkta. Beyaz çoğunlukla. Hissiyatını ben çok beğendim açıkçası. Desenleri ve hani ayrıntılarını bence çok güzel yapmışlar. Yandan görünüşü bu şekilde. Hani alınabilecek araçlardan bir tanesi. Orada arkada hemen Renault yazısı var. Hot Wheels logosunu da koymuş. Bence hani koleksiyon yapıyorsanız alabileceğiniz araçlardan bir tanesi. Şu an bulabilir misiniz bilmiyorum. Bu aracı ben nereden baksanız 1,5 sene önce falan almıştım. Yani arka kısımlarını çok fazla göstersem mi bilmiyorum. Üst kısımda Renault yazıyor. Şöyle bir çevirelim onu. İki tane egzoz çıkışımız görünüyor. Eğer yanlışım varsa lütfen düzeltin.
Far detayları zaten hiç şaşırtmıyor, Hot Wheels yapmamış. Üstten görünümü de bu şekilde. Hız kesmeden isterseniz bir aracın modeline bakalım. Sonra bir sonraki aracımıza geçelim. Renault Sport RS modelimiz. Hemen bir sonraki araca geçiyoruz. Hani az önce söylemiştim ya, kırmızı aracı görmüştük. Yani o da buna benziyor birazcık. Hani onun da mesela o ön kısımdaki şeyi böyle hareket ediyor. Diğeri beyaz renkteydi. Bu siyah renkte. Far detayları çok fazla yok. Hani araç birazcık basit duruyor ama detaylarını beğendim. Hissiyatı bence güzel. Hani diğer araçlara göre hissiyatı gerçekten çok güzel. Bu önceki araca benziyor birazcık da. Şöyle yandan baktığımız zaman Hot Wheels'in logosu var ve onun haricinde çok fazla bir detayımız yok. Yani tekerleklerini beğendim. Renk uyumu bence güzel. Onun haricinde çok fazla övülecek bir yanı yok. Üst kısımdaki çizgileri sizlere göstermek istiyorum. Aracın arka kısmına baktığımız zaman hani burada da far detayları yok. Hani far <laughs> görünüyor ama boyamamışlar. Adamlar bildiğiniz üşenmiş yapmaya. Altından markasını da hemen göstereyim size. Sonra hızlı bir şekilde bir sonraki araca geçelim. Bana sorarsanız alabileceğiniz araçlardan bir tanesi. Ama birazcık basite kaçmışlar. Hani mesela far detaylarını falan çok basit buldum. Camlarını da basit buldum. Yani sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Ön kısımları bu şekilde sade. Yandan biraz sonra yan detaylarını da göstereceğim sizlere. 8 yazısını köşede görebiliyoruz ve beyaz renk ve siyah renkte detaylarımız var. Ön tarafa göre yan taraflarına biraz daha çok detay koymuşlar. Ama ön ve arka tekerlekleri birazcık basite kaçmış. Yani basitten kastım gerçekten hani beğenmedim. Aracı neden aldığımı da inanın hiç bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle ya setten çıktı, böyle üçlü beşli setler oluyor, onlardan çıktı ya da bir anda dalgınlığıma gelmiş olabilir. Aracı beğenmedim ve hızlı bir şekilde bir sonraki araca geçelim. Ben bu aracı çok beğenerek aldım. Bence alınabilecek araçlardan bir tanesi. Far detaylarını mesela ben çok beğendim. Aracın renk uyumu ve hissiyatı bence çok güzel. McLaren modelimiz. Tekerleklerin rengini beğeniyorum açıkçası ve arabaya yakıştığını düşünüyorum. Sizler de aynı düşüncedesiniz inşallah. Birazcık şöyle bir aracı gösterdikten sonra hemen sizlere arka detaylarını göstermek istiyorum. Genel olarak bu şekilde aracın şeyleri. Arka kısımda mesela far detayları var ama boyanmamış. 4 tane egzoz çıkışımız mevcut. Hızlı bir şekilde bir sonraki araca geçelim. Bu aracımızda Kinoesing aracımızın bir tanesi, telaffuz edemiyorum. Şöyle bir aracın markasına, modeline bakalım ve aracı incelemeye geçelim. Far detaylarını çok güzel yapmışlar. Aracın renk uyumunu çok beğendim. Açıkçası Bu modelleri ben çok beğeniyorum. Göze hitap eden modeller. Şöyle kamerayı bir netleştirdim. Size biraz daha yakından göstermek istiyorum. Bana göre alınabilecek araçlardan bir tanesi diyebilirim. Siz de ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Yanlardan görünüşü bu şekilde. Renk uyumu ve tekerlek uyumunu gerçekten ben takdir ettim. Böyle kolay kolay bu modellerde hani bulamazsınız. Üstten görünüşü de bu şekilde. Yani araç şahane ötesi bir şey. Yani ateş ediyor diyebilirim. Birazcık şöyle bir aracı gösterdikten sonra bir de arka kısmını göstereyim sizlere. Arka kısmına çok fazla önem vermemişler. Yani ama aman aman bir önem verdiklerini söyleyemem. Video birazcık kısa oldu. Kusuruma bakmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayınız.